Orhan Uğuroğlu, otuz Mayıs iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Kaçamayacaklar, kaçırmayacağız. Tek adam rejimini öngören C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, A K P ile M H P tarafından dört ayda hazırlanan anayasa değişikliğine karşı kampanya başlatmıştı. on altı Nisan iki bin on yedi referandumu öncesi hayır mitinglerindeki söylemlerini ve demeçlerini derledim. Kılıçdaroğlu o gün şunları söylemişti. Otoriter bir yönetim olacak, demokratik sistem kalkacak. İnsanlar düşüncelerini açıklamaktan korkacaklar. Milli Kurtuluş Savaşı'nı yürüten Gazi Meclis'in hakları, yetkileri elinden alınacak. Çiftçi, esnaf, sanayici derdini anlatamayacak. Tek adam rejimi getiriyorsunuz diyordum. İtiraz ediyorlardı. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, bütün yetkileri tek elde toplayacağız. on sekiz yaşındaki çocuğumuz da yirmi, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz yaşındaki vatandaşımız da iş bekliyor. Bu seçim bir demokrasi seçimi. Türkiye'de demokrasi mi olsun, tek adam rejimi mi olsun? Neden ve hangi gerekçeyle demokrasiyi rafa kaldırıyoruz? Hakimi ben tayin edeceğim diyor. Anayasa Mahkemesi'ne hakimi ben tayin edeceğim diyor. Valiyi, kaymakamı ben tayin edeceğim diyor. Şimdi elini vicdanına koyup düşünsünler. Bir kararnameyle devletin şekli değişir mi Allah aşkına? Devletin yapısı değişir mi? Bir parti genel başkanı hakim tayin eder ve siz de o hakime davanız düşerse, siz de karşı görüşten olursanız o mahkemenin adalet dağıttığını düşünür müsünüz? O adalete kim güvenecek? Benim çocuğum El Baba gidecek Suriye için. Suriyeli on beş yirmi yaşındaki çocuk Türkiye'de volta atacak. Ben şehit olacağım. O burada sefalar sürecek. Benim esnafım vergi ödeyecek. Suriyeli vergi ödemeyecek. Bizim çocuğumuz üniversiteye gitmek için sınava girecek. Onların çocukları sınavsız üniversiteye giriyor. Türk vatandaşlığı verecekler. Yahu bu adalet mi? Hak mı? Hukuk mu? Yeni anayasa değişikliğiyle Türkiye'yi uçuracağız denildi, inanmayın. Tek adam rejimine evet derseniz bilin ki işsiz kardeşlerime tek kişinin yönetimi çözüm bulamayacak. Dış ticaret açığı da bütçe açığı da artacak. Faizler de enflasyon da yükselecek. Fiyatlar kontrol edilemeyecek. Çiftçinin sorunları büyüyecek. Gıda ürünleri zamlanacak. Et, süt, peynir yiyemeyeceksiniz. İthal gıda ülkesi olacağız. Çiftçi kardeşlerime sesleniyorum. Bunlar kimin hükümeti, iyi düşünün. Yerli yatırımcı yurt dışına kaçacak. Geleceğini göremediği için yabancı yatırımcı gelmeyecek. Vatandaş borç batağına düşecek. Milletin anasına şunu yapacağım diyenin dört yüz yirmi dört milyon liralık vergisini ve cezasını sıfırladılar ama senin borcunu sıfırlamıyorlar. Bu anayasa değişikliğiyle bütün yetkiler tek elde toplanırsa ekonomide kıyamet kopacak. Yargıya tüm atamaları partili cumhurbaşkanı yapacak. Yargı bağımsız olamayacak. Hak, hukuk, adalet askıya alınacak. Bir partinin mutfağında anayasa hazırlarsanız işte böyle olur. Kendi kendilerine çaldılar, kendi kendilerine oynuyorlar. Nereye götürüyorlar Türkiye'yi? Bir maceranın içine götürüyorlar.
Değerli okurlarım, Bay Kemal daha ne yapabilirdi? Yıllarca bürokrasiyi tanıyan devlet memuru olarak, bir siyasetçi olarak geleceği öngören C H P lideri bugünü beş yıl önce ne güzel görmüş, milleti ne güzel uyarmış. Ey vatandaş, o gün dinlemedin bari bugün dinle Kılıçdaroğlu'nu. Köprüden önceki son çıkış tabelasını hatırla ve bil ki, hak, hukuk ve adalet için ilk seçimde bu ucube tek adam rejimine de çöken Cumhur İttifakı'na da son ver. Hiç merak etme Kılıçdaroğlu, siz altı liderin iktidarında gerçek bağımsız yargı düzeni kurulacak ki devlete sahte belge, bilgi, diploma, ihale evrakı verenler, haksız, hukuksuz, yasa dışı ihaleler verenler, yasalara aykırı olarak öğrenci evi, yurt, dershane, okul, dernek, vakıf kuran ve faaliyette bulunanlar, hukuki değil siyasi kararlarla insanları mahkum edenler, Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamayanlar, haksız ve hukuksuz gelir elde edenler, rüşvet, yolsuzluk, irtikap gibi her türlü yasa dışı faaliyette bulunanlar, yandaş medyaya, kamu bankalarından yasalara aykırı şekilde reklam verenler, yandaş iş insanlarına usulsüz kredi verenler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ihanet edenler, laik, demokratik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'nin yapısını değiştirmek isteyenler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk düşmanları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatanını ve milletini seven Cumhuriyet savcıları, emniyet müdürleri yakalarına yapışacak. Bağımsız ve tarafsız yargıya tamamı hesap verecek. Hiç merak etme Kılıçdaroğlu, kaçamayacaklar, kaçırmayacağız. Orhan Uğuroğlu.